Tekrar merhabalar. Bugün size biraz Amerika'da iş bulma süreciyle ilgili biraz kendi deneyimlerimden aktarmaya çalıştığım bilgiler var. Onları paylaşmak istiyorum. Öncelikle ben hani Amerika'da zaten birazdan anlattığım süreçteki internet sitesine olan Craigslist'ten şu an çalıştığım işi buldum. Yani öncelikle Amerika'da çalışabilmek için ihtiyacınız olan şeylerden bir tanesi tabii ki yasal bir vize. Yani çalışmaya yönelik işte Green Card eğer çıktıysa size, atıyorum işte Green Card'da mutlaka size hak olarak tanıdıkları Amerika'da oturabilir, yaşayabilirsin ve çalışabilirsin arkadaşlar. Yani iş de kurabilirsiniz. Tek farkı Amerikan vatandaşlarından Green Card'ın size seçme ve seçilme hakkının tanınmıyor olması. Eğer belli kurallara uyarsanız yaklaşık 5 yıl kadar sonra size Amerikan vatandaşlığı hakkı da tanınıyor. Şimdi onun dışında işte turist vizesiyle geldiğinizde çalışamıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında öğrenci vizesiyle geldiğiniz zaman da çalışamıyorsunuz. Yani kaçak çalışma yöntemlerine zorlayan arkadaşlar var ama bu tabii ki illegal olduğu için kesinlikle önermiyorum. Yani yakalanmanız durumunda yani Amerika süreciniz tamamen sona erecektir. Sicilinize işlenecektir. Sınır dışı edilebilme sürecine kadar gideceğini tahmin ediyorum. Yani yasal bir vizeniz olduğunu düşünerekten, çalışma ile ilgili yasal hakkınız olduğunu düşünerekten anlatmaya başlayayım. Şimdi buraya geldiğiniz zaman veya gelmeden önce yapabileceğiniz bazı şeyler var. Onlardan bir tanesi yani piyasayı araştırabilirsiniz. Nereye gideceksiniz? Hangi bölgeye taşınmayı düşünüyorsunuz? Onunla ilgili bir fikir sahibiyseniz hani o bölgedeki iş ilanları, iş fiyatları, işte ödenen maaşlar gibi araştırmaya girerseniz hani burada ne kadar para getirebilirim, ne kadar işte hangi bölgede yaşarsam daha rahat tutunabilirim gibi kararları almanızda etken olacaktır. Çok da uzatmayayım. Şimdi öncelikle Google'a girdim. Buraya Google'a girdiğim zaman Amerika'nın en büyük yani her şeyi bulabildiğiniz portalı Craigslist arkadaşlar. Bunu arattığınız zaman ben Houston'da olduğum için otomatik olarak geliyor gördüğünüz gibi ama ben Houston'da olmadığınızı varsayarak ana sayfasına geleyim Craigslist'in. Bakın Craigslist'e geldiğinizde hangi bölgelere ait, yani lokal alanlar var. Yani lokal illere, ilçelere, eyaletlere göre, ilçe demeyeyim de farklı Craigslist'in alan bölümleri var. Yani işte burada işte ne bileyim hemen hızlıca bakalım. Kaliforniya'ya, Chicago'ya yerleşeceksiniz. Chicago'daki bölümü tıklarsanız Chicago, bakayım hemen yukarıda adres chicago.craigslist.org olarak oldu. Tamamen Chicago'daki işler, satılıklar, işte evlerle ilgili bilgiler vesaire her şey burada dökülüyor.
Şimdi ben tekrar bunu Houston olarak değiştiriyorum kendimden örnek vermek için. Şimdi Houston bölgesi için girdiğimiz zaman site İngilizce gördüğünüz gibi. Fakat bakın burada bir dil seçeneği var. Bunu alıp çevirdiğiniz zaman Türkçe'ye, şimdi bütün arayüz Türkçe'ye dönüyor. Yani arayüz dediğim burası komple döndü. Fakat şimdi örnek vereyim, herhangi bir yere tıkladığınızda ne yazık ki yani ilanları verenler Türkçe yazmadıkları için ilan içerikleri şey oluyor, İngilizce olarak kalıyor. Bu arada internet sağ olsun bayağı bir tırmaladı ben tıkladığımdan beri. Evet, devlet işleri mesela. Devlet işlerine tıkladım. İçerikler gördüğünüz gibi gene İngilizce, belli başlı başlıklar Türkçe. Şimdi bunu aşmaya için en azından biraz daha rehber olacağını düşündüğüm için size şöyle bir yöntem göstermeye çalışacağım. Yani İngilizcesi olan arkadaşlar tabii ki aynen buradan devam edebilirler ama şimdi burayı kopyaladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kopyaladım. Şimdi bunu Translate Google.com diyorum tekrar. Geldim. Adresi buraya yapıştırdım bakın. Bunu İngilizceden Türkçe diye hazırladım. Ve buraya Translate'e tıkladığım zaman bakın bana siteyi bunu sistem İngilizce olarak çevirdi. Şimdi burada bunun üzerinden bakabilirsiniz artık. Yani daha çok %100 çeviremese de bazı şeyleri rahat anlayabileceğiniz noktada ilanları görebileceksiniz. <clears throat> Şimdi mesela bakalım. Meslekler işte sizin branşlarınıza göre buradan yapabileceğini düşündüğünüz. Yani şöyle söyleyeyim, birebir Türkiye'de yaptığınız işlerin burada karşılığında gene bakın ama hani geldiğinizde çat diye o meslekte iş bulabileceğiniz veya sizi kabul edeceklerine şey yapmayın. Yani o beklenti içinde olmayın. Çünkü insanlar şey yapıyorlar. Ya diploma özellikle soran firmalarda ya sen işte Amerika'yı, adam daha Türkiye'nin yerini bilmezken birçoğu işte gelmişsin oradan işte ne bileyim 9 üniversitesinden bilmem nereden mezun olmuşsun. Yani adam seni tanımıyor. Ya sen onun için sarı çizmeli Mehmet Ağa'sın o üniversitede o. Ya o yüzden hani buradan mezun olmuş üniversiteleri daha çok tercih ediyorlar. Veyahut da eğer yapabiliyorsanız buraya geldiğinizde hani buradaki okullardan bir bölüm daha okuyup işte yüksek okumak veya işte meslek yüksek okulu gibi bir şey okuduysanız üzerine bir 4 yıllık falan okuyup ekstradan hani hem bir iş bulup devam edersiniz ama eğitiminizi de tamamlayabilirsiniz. O da çok güzel olacaktır bir sonraki işte iş kariyerinizle ilgili olarak yapacağınız adımlarda. Şimdi çok da uzatmayayım. Mesela geldiniz burada işte ne yapabilirsiniz? Bakalım burada ne var? İşletmecilik demiş. Ondan sonra işte tıbbi sağlık, pazarlama, üretim. Hani bunlara siz tekrar tek tek bakabilirsiniz tabii ki ama yasal, kar amacı gütmeyen sektör, vasıflı ticaret, zanaat, yazılım, işte taşımacılık demiş mesela. Bir tanesine tıkladım. Taşıma demiş yani bilmiyorum. Kamyon demiş, işte parakende, şirket sürücüleri, operatörler demiş mesela. Tıklıyorum bir tanesine.
Taşıyıcılar, driverlar büyük ihtimal bunda herhangi bir detay vermemiş ama buradan işte tam zamanlıymış işin ilanı özelliği. Bir geriye döneyim. İş dedim. İşte kamyon. Şuradan tekrar Google şey yaptığım için, kullandığım için Translate'i bir taraftan <clears throat> tam da böyle karşılığını anlayamıyorum. Mesela güvenlik, vasıflı ticaret. Bir daha bakayım. Neredeydi o şeyler? İşletmecilik, genel ofis, sal, hükümet. Ben şimdi bunu tekrar İngilizceden Türkçe'ye bir daha bakacağım da. General Labor dediği, yani genel emek, yani genel emek, yani işçilik üzerine konuşuyorum. Mesela köpek bakımı ve yani hayvanlarla ilgili bir tesiste müşteri hizmetleri, oto yıkamacı aranıyormuş mesela. Girelim oto yıkama işine. Oto yıkama ile ilgili işte diş adam gerekliymiş. İşte şu telefonu arayın diyor. Yani bu aranabilir. Ondan sonra devam ediyorum. Ofis temizleme işi varmış arkadaşlar. Tıklıyorum. Bakın bu adamlar işte genel temizlik işini adam arıyorlarmış. Saatine 9.35 dolar veriyorlarmış arkadaşlar. 9.35 fakat mesela yarı zamanlıymış. Yani bu çalışma saatlerine bakmak lazım ama ortalama işte bunu pazartesi, cuma 3-5 arasıymış mesela hani. Ama bunu 40 saat yaptığınızı düşünün haftada. İşte 10 dolardan hesaplıyorsunuz. Aylık işte ne kadar kazanacağınızı buradan belirtebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, hani buradan bakabilirsiniz bütün mesleklere. Ne yapabilirsiniz, ne edebilirsiniz diye. Ondan sonra sizden tavsiyem bir tane özgeçmiş oluşturun arkadaşlar. Türk özgeçmişlerinden ziyade buradaki Amerikan standartlarında bir özgeçmiş oluşturmaya yapın, çalışın. Çünkü en basitinden mesela burada özgeçmişlerde fotoğraf kullanılmıyor arkadaşlar. Sizin kim olduğunuz, tipiniz hiçbir şekilde adamların umurunda değil. Yani o işi yapıp yapamadığınızla ilgili. İşte bu arkadaşlara telefon edebilirsiniz veya işte e-mail verdilerse mail atabiliyorsunuz. Veyahut da işte Craigslist'ten mesela bir, şimdi şuradan genel işçiden az önceki iş mesela neredeydi? Office Cleaning mesela şu diyelim bu. Bakın buradan buna cevapla diyebiliyorsunuz. Buna şu mail adresiymiş bu. Bu ilana ait olan kullanıcıya bu mail adresinden ulaşabiliyorsunuz. Bunu otomatik olarak yapmışlar. Bunu tıklayıp veya bunu kopyalayıp kendi mail adresinizden adamlara mail atabilirsiniz. Yani saldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Saldırmanız derken ne bulursanız iş bulmak adına her şeyi göndermeniz gerekiyor o tarafa ki yani birinden biri dönüyor. Benimki de öyle oldu mesela. Bulduğum iş ilanlarını gönderdim tıkır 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 tıkır. Ondan sonra oradan geri dönüşler oldu. Gittim, görüştüm.
Onun dışında gittim, görüştüm ve başladım. Şimdi Craigslist olmazsa olmazlardan bir tanesi. Fakat görüyorsanız bakın satılık ilanlarında hazır geri gelmişken hızlıca geçeyim. Satılıklarda şey de var. Şu Türkçeyi ben tekrar İngilizceye çevireceğim ama. Cars and Trucks demiş. Bakın arabalar ve kamyonlar. İşte burada diyor ki tüm hepsi veya sahibinden veya işte bayiden. Mesela satıcı sahibinden olan araçlara şöyle bir göz attığınız zaman hani araba fiyatları ile ilgili mutlaka bir video çekeceğim ama hani gidip galeride inşallah. Ama bakarsanız buradan arabaların ilanlarına buradan hızlıca göz atabilirsiniz arkadaşlar. Yani fiyat ortalamasını işte buradan mil olarak işte ne kadar, kaç mile kadar, işte kaç para aralığında bakabilirsiniz. Mesela size demiştim 4000 dolara kadar demiştim mesela. 3000 ila 4000 dolar arası bir araba aradığımızda Update Search diyelim bakalım. Karşınıza çıkan arabaları buradan görebilirsiniz. Mesela şurada Mazda 2006 model bir Mazda araba var burada. Tıklıyorum detayına. İşte şunlardan önemli olanı gaz diyor. Zaten benzinli bu arabalar. Yani Amerika sürecinde pek dizel araba yok burada tercih edilen. Öyle söyleyeyim. Var da yani çok değil. Title status dedikleri. Arkadaşlar title buradaki şey. Ya ben araba işine girdim burada ama yani hızlıca geçiyorum. Bu bizdeki ruhsat gibi düşünün. Clean'miş yani kazası vesairesi yokmuş. Bu önemli. Bir de vitesi otomatik gibi. Buradan da arabalara bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Tekrar iş sürecine dönüyorum. Çünkü Craigslist'in içinde olduğu için verdim. Aslında ben bu videoyu Craigslist'e çevirsem daha iyi <laughs> olacak sonra. Craigslist ile ilgili ayrıca bir video çekeyim. Şimdi buraya kadar bu tamam. Bunu yaptınız diyelim. Mesela bilişim alanındaki arkadaşlarla ilgili de dice.com diye bir adres var. Yani bu süreçte Amerika'da çok popüler kullanılan bir adres. Bu da teknik işlerle ilgili işte yazılımdır. Ondan sonra işte teknik bilgisayar, network işleriyle ilgili falan arayanlar için bir lokasyon. İşte burası ne olabilir? Houston'da yaşayacaksınız. Houston'ı seçiyorsunuz. Ondan sonra işte ne yapacaksınız? Atıyorum network diyelim. Yani network dediğim işte ağ, kablolama vesaire sürecinde iş arayacaksınız. İşte aramaya tıkladığınız zaman şimdi yavaş yavaş arama geldi. Sizden işte mesela 6 saat önce eklenmiş network mühendisi istiyormuş bu arkadaşlar. İşte network mimarı istiyorlarmış gibi gibi bir sürü şey. Bu genel, burası tamamen bilgi işlem üzerine yönlenen işler arasında. Hani buradan da hızlı bir, yani bunun bir de cep telefonu uygulaması var arkadaşlar. Cep telefonu uygulamasını da telefonunuza kurup belli başlı işte arama kriterlerini oraya kaydettiğiniz zaman size o alanda işte network dediğim yani network ile ilgili ilanlar size eklendiği anda cep telefonunuza düşüyor. Onun dışında arkadaşlar olmazsa olmaz burada LinkedIn dediğimiz bir web sitesi var. Yani bunu tahmin edersiniz, Türkiye'de de belki arkadaşlar biliyordur, hakimdir ama bu konuya.
LinkedIn dünya üzerinde belli kabul görmüş büyük bir şey sitesi, kariyer sitesi diyebilirim. Yani kariyer dediğim kendi portföyünüzü oluşturuyorsunuz. Nasıl Facebook'ta sizin bir kişisel profiliniz var. Buradaki de iş profiliniz arkadaşlar. LinkedIn'den mutlaka kendinize eğer yoksa bir tane şey ekleyin, hesap yaratın ve buraya bugün bütün özgeçmişinizle ilgili basamakları adım adım oluşturun. Yani bunu nasıl oluşturacağınız mutlaka YouTube'da vardır. Türkçe arayüzü de var bunun. Türkiye'de Türkçe olarak giriş yaparsanız işte buraya eğitimleriniz, sertifikalarınız, her şeyi yazın arkadaşlar detaylı olarak. O da yetmiyor. Mümkünse hani burada şey var çünkü. Atıyorum siz diyorsunuz ki ben Photoshop biliyorum, işte grafik alanında iyiyim. Bununla ilgili eğer çalıştığınız insanlar varsa LinkedIn üzerinde gidip o Photoshop'u bildiğinize dair size puan veriyorlar. Diyorlar ki işte mesela Can gerçekten Photoshop biliyor. Yani ne olmuş oluyor? Size işi vermek için arayan kişi geliyor LinkedIn'e bakıyor önce. Ya bu adam kimmiş, neymiş, neler yapıyormuş gibisinden. Hem özelliklerinizi görüyor hem de gerçekten başka insanlar tarafından size verilen evet onaylı bir adamdır, bu işini biliyor. Referans oluyor tabii ki insanlar size. O referansları da gördüğü zaman tabii ki daha güvenilir oluyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. İngiltere'de bazı arkadaşlarım vardı. Onlar da LinkedIn üzerinden çalışıyorlardı. Yani oradan insanları buluyorlardı veya buldukları işi onun üzerinden bulmuşlardı. Onun dışında da Facebook'tan yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Facebook'ta da şöyle bir yöntem önerebilirim size. Facebook'ta belli başlı yani gideceğiniz lokasyonla ilgili şeyler var. İşte o şehirlere ait gruplara üye olmaya çalışın. Türk gruplarına. Mesela bizim buradaki benim de yöneticisi olduğum sağ olsun arkadaşlar beni de yöneticiliğe atadılar burada. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben de onlara destek vermeye çalışıyorum. Mesela Turkish Community of Houston bizim Houston'daki Türk gruplarımızdan bir tanesi. İşte burada iş aradığınızla ilgili işte geldiniz buraya. Şu alanda şu özelliklerdeyim. İşte LinkedIn sayfam bu falan filan gibi buraya bir şeyler yazıp atabilirsiniz. Yani iş fırsatlarında iş arayan adam Türk arkadaşlar oldu varsa mutlaka veya işte Türk olması şart değil. Onu görüp de Amerikalı bazı iş fırsatlarını Amerikan şirketlerinde tanıdıkları varsa sizi yönlendirebiliyorlar arkadaşlar. Buradan bu sayede iş bulan arkadaşlarımız da olduğunu biliyorum. Hatta zaman zaman karşımıza ya şöyle bir arkadaş arıyoruz, şöyle bir personel arıyoruz falan filan diye ilanlar geliyor arkadaşlar. Burayı da takip edebilirsiniz. Bununla beraber şuradan search'e bakıp işte iş vesaire falan arayıp geçmişe yönelik ilanlar varsa da hani yazışmalar varsa da onları bulabilirsiniz. Bir de ortaya atmadan önce ben şey yapmıştım mesela ilan vermeden önce. Oturup bütün geçmişi okumuştum. Yani abartmıyorum ama bayağı bir geriye gitmiştim tek tek. Yani benim sektörümde Houston'da yaşayan insanları bulmaya çalıştım. Yani gerçekten onları bulmaya çalıştım. Yani yazışmalarda bazen yakaladım. İşte kimisi bilgi işlemle ilgili çalışıyordu. Kimisi işte network işiyle uğraşıyordu. Kimisi grafik falan yapıyordu. İşte grafik işleri falan yapıyordu. Mesela o insanlara nokta atışlı olarak Facebook'larını buldum ve Facebook'tan mesaj gönderdim. Ya merhabalar dedim. İşte ben Türkiye'den geldim. Bu alanda şöyle uzmanlıklarım var. Hani bu alanda bana iş bulabilmem konusunda yardımcı olabilir misiniz? Destek verebilir misiniz? Gibi mesajlar attım.
Ya insanları da bunaltmayacak <laughs> şekilde bir şeyler yazıp teşekkür ederim deyip çıktım. Yani oradan da güzel referanslar, yönlendirmeler vesaire oldu. Yani Amerika'da iş bulmak, başa döneyim Houston'a. Yani Craigslist'te. Derya deniz iş var arkadaşlar. Özellikle Houston bölgesinde, yani bilmiyorum etrafı ama yani Houston dördüncü büyük şehir. Yani buraya girdikten sonra devlet işleri de var. Öyle söyleyeyim. Mesela neydi? USA, şöyle yapayım ben. USA Jobs olması lazım. Arkadaşım beni uyarıyor bir taraftan sağ olsun zaman. USA Jobs Go diye bir adres var arkadaşlar. USA Jobs Go adresi de devlete ait bir ve ilan web sitesi. Şimdi mesela burada da bir Houston diyeyim ben arkadaşlar. Houston dediğim zaman bakın. Şimdi diyor ki Transportation Security Inspector diyor. Yani bunlar İngilizce ama hani bunu da belki Google Translate'ten çevirebilir. Buradan devlet iş fırsatlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat burada bir tek şu ayrım var. Bakın göreceksiniz. Şimdi burada who may apply diyor. Yani kim buna başvurabilir? Mesela bu United States Citizens. Yani bu mesela sadece vatandaşlar başvurabilir. Burada şunu seçerseniz Federal Employees. Bunlar bizler oluyoruz arkadaşlar. Yani şey gibi düşünün. Green Card'lılar da bu işin içine dahil olan ilanları döküyor. Mesela bu adam diyor ki Supervisor Air Traffic Control, <laughs> hava kontrol specialist. Yani aman Allah'ım, uzmanı istiyorlar ki 90 bin ila 140 bin dolar para veriyorlar ki yani böyle özellikle arkadaşlar varsa hani hemen de başvuramıyorsunuz. Tabii ki adamlar size diyeceklerdir nerede eğitim aldın, tecrüben nedir gibi. Buradan da devlet işlerini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Farklı işler arasında mesela IT specialist demiş. Yani IT uzmanı. Hani ben IT'ciyim ama bakıyorum şimdi tıklıyorum buraya. İşte bizim işin birazcık herkes şey diyor, sen bilgisayarcısın abi bundan anlarsın. Öyle bir şey değil, takmin edersiniz. Mesela burada inanılmaz döktürmüşler arkadaşlar. İşte travel required diyor. Yani seyahat gereklidir diyor. Ondan sonra işte diyor ki detayları yazmışlar. Hani bir şans tabii ki başvurabilirsin. Apply dediği zaman da büyük ihtimal işte how to apply demiş. Bu saatler arasında detaylar burada var. Onu uzatmayayım. USA Jobs da bunlar arasındadır arkadaşlar. Devlet işleriyle ilgili. Aynı zamanda belli başlı birimlerin de şeyleri var kendi arasında. Mesela US Post Office Career diyeyim. Yanlış yazmışım. <coughs> Özür dilerim. Career Opportunities. Bu da mesela postacılarla ilgili bir şey. Tam Search USPS Jobs demiş mesela. Ondan sonra Search Now dedim. Tıklıyorum.
Bu da postacı olmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada da görürsünüz arabalar etrafta postacılar dolanıyor. Onların da çalışma saatleri ve fırsatları güzel. Onlara da bazı destekler veriyorlar. Mesela posta servisine buradan hemen ben bakayım. Texas dedim. Mesela işte nelerle ilgilenirsiniz diyor. Posta biriminizde neyle uğraşmak istersiniz diyor mesela. Mesela bunu start dediğim zaman da bakın bir sürü delivery, custom service demiş mesela. Tomball'da. Spring, Texas. Mesela bu benim evime yakın bir yer. Çok yakın hatta. Benim bakalım şunu bir pop-up açacakmış. Açtı. Mesela Houston District'te bir posta servisiyle ilgili bu lokasyonda taşıyıcı aranıyormuş. Saatine 17 dolar veriyorlarmış arkadaşlar. Yani bir gibi. Hani bana soruyordu arkadaşlar ne yapabiliriz, ne ederiz. Ya bununla ilgili büyük ihtimal özelliklere bakılır ama yani eğer bir şeyiniz varsa aracı ehliyet alıyorsunuz muhtemelen. Ehliyetle ilgili de işte bunların yeterliliklerini yerine getirdikten sonra bu tarz işlere başvurabilirsiniz. Bu da çok var öyle. Bir de ben şey yapmıştım, ona da bakmıştım geldiğimde. Doğayı çok sevdiğim için hani buradaki parklar, milli parklar çok hoşuma gitmişti. Milli parklar üzerine de bir araştırma yapmak istemiştim. Hani park rangerları, park koruculuğu olma üzerine. Onların da çok güzel, çok eğlenceli tarafları var. Hani hem eğlenceli hem fırsatları var hem de bütün gün doğanın içinde, ormanda geziyorsunuz gibi düşünün. Yani devletin farklı birimlerini gördüğünüz zaman hani bir polis officer olarak, yani polis memuru olarak bile başvuru yapabilirsiniz. Çünkü burada Amerika'da ben iki tane Türkiye rastlamıştım. Onlar da hani farklı bölgelerde geldiğimde Türk bunlar ve polis <laughs> olmuşlar. İş fırsatları var. Saldırmanız lazım. İngilizce ile doğru orantılı olarak diyeceğim ama ben hani ilk geldiğimde gerçekten İngilizcem kötüydü. Kötüydü derken hani ben 3-5 konuşuyordum ama karşı tarafta bunu iş iyi kötü anlıyor. Yani nazikçe, nazik bir dille hani anlamadıklarında böyle bir daha soruyorlar, dikkatli dinliyorlar ama esas problem bizim karşı tarafı anlamamızdan yatıyordu. Hep tekrarlıyorum. Aksanlar farklılık gösteriyor. Sonuçta burada Korelisi de var, Çinlisi de var, Hintlisi de var. Hele Hintliler yani facia bir İngilizceleri var. İnanılmaz. Telefonda geçen gün birisi iş için beni aradığında yaklaşık 20-25 dakika adamla aynı şeyi tekrar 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 dedim çünkü yutuyorlar. O anlamda bizim aksanımız daha iyi, daha temiz. Ama yani şöyle düşünün, yabancı bir yere geliyorsunuz. O insan sizinle Türkçe mi konuşmak ister? Yani Türkiye'desiniz, işe birini alacaksınız. Bir işte Fransız. Yani bu Fransız'da Türkçe mi konuşmak istersiniz, Fransızca mı konuşmak <laughs> istersiniz? Tabii ki Türkçe konuşmak istersiniz. Onlar da sizin İngilizce konuşmanızı bekleyeceklerdir arkadaşlar. O yüzden hani çat pat işte birkaç cümleyle idare edip yani çok nasıl diyeyim hani atıyorum bir satış temsilciliği yapamazsınız. Bir telefonda call center işi yapamazsınız. Ama ne bileyim bir kasa işi yapabilirsiniz. Yani bir Walmart'ta bir ne bileyim o şeyde bir Kroger dediğimiz mağazalarda bir kasiyer olarak girebilirsiniz, başlayabilirsiniz. Çünkü orada ne vardır?
İşte okutursun, poşete koyarsın, gönderirsin. Numaralar zaten global, kaç para yazdığı gibi. O tarz işler olabilir. Veya işte Starbucks'ta çalışan bir arkadaşla tanışmıştık, Türk. İşte kahveci Starbucks'lar biliyorsunuz. Kahve dükkanında kahve hazırlıyor. Tabii o biraz daha komplike bir şey. Çünkü Starbucks'ın bin bir çeşit modeli var, kahve modeli var. Müşteriyi anlamak vesaire, onları şey yapmak lazım. Onun dışında yani böyle çok da uzatmayayım arkadaşlar. Bu tarz seçenekler var. Türkiye'den gelmeden de şu da sorulmuştu. Abi biz işte buradan vizemiz yok ama herhangi bir şeyimiz yok. Ben IT alanında çalışıyorum. İşte oradaki bir şirkete iş bulup gelebilir miyim? Ya şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Buradaki benim gözlemim kadarıyla firmalar yurt dışından birini getirme konusunda pek sıcak bakmıyorlar. Yani sponsor deniyor buna. Firma sana sponsor oluyor. Yani buradaki Amerikan hükümetine diyor ki arkadaş işte Ahmet'le ben çalışacağım. Ahmet Türkiye'de yaşıyor. Bu adamı ben buraya getireceğim. Benim şirketimde çalıştıracağım. Bu Ahmet olmazsa olmazımdır. Çok iyi çalışıyor falan gibi bir sponsor olması lazım. Yani bu işin yerine adam ilan verip Houston'daki bir adamı almayı veya işte Austin'deki bu çevredeki yakın çevrede ya da Amerika'nın başka bir yerinden bir adamı getirmeyi daha işine geliyor. O yüzden sponsorluk konusu biraz sıkıntılı benim gözlemlediğim. Çok böyle biraz ütopik geliyor bana. Hani çok atlayıp yani nasıl diyeyim Hint kumaşıysanız belki hani. Bir de adama onu anlatmanız lazım. Mesela burada Hintliler var öyle. Bizim apartmanda oturan Hintliler, bilgi işlem alanında çalışanlar var. 5 yıldır, 3-4 yıldır burada çalışanlarla tanıştık. Yani mesela onların sıkıntısı da şeydi. Sizi getiren firma size sponsor olduğu için sadece onlarla çalışabiliyorsunuz. Ya ben onu beğenmedim. <laughs> Hadi ben çıkıyorum başka şirkete gideyim falan gibi bir özellik de yok. Mesela bazı haklardan mahrum kalıyorsunuz gibisinden. Ama mesela onlara tavsiyem de şey oldu bir arkadaşa. IT'de çalışıyorsanız mesela yabancı bir firmaya belki uzaktan Türkiye'den bir şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Türkiye'den bir proje yapabilirsiniz. Bir iş yapabilirsiniz. Veya benzer şeyler, sadece IT'den örnek vermeyeyim de hani bu tarz şey, ya ben size bir şeyler yapmak istiyorum deyip çalışıp o projeye dahil olup belki işte bir sene çalışıp adama ondan sonra o projenin bir ayağı olup belki de Amerika'ya bir basamakla zıplayabilirsiniz. Bu tarafa gelebilirsiniz. İnanın çok büyük muamma yani o taraf. Ama ben buraya geldikten sonra veya gelmeden önce de buranın piyasasını öğrenmeniz açısından mesela bu neydi? Craigslist. Bu Dice.com'du. Ondan sonra bir LinkedIn'le size anlatmaya çalıştım. Ondan sonra işte bir Facebook üzerinden gruplardan örnek vermeye çalıştım. USA Jobs'tan bahsettim size somut olarak. İşte kariyerle ilgili burada posta firması ile ilgili bir devlet ayağını anlatmaya çalıştım. Çünkü yani size kesinlikle artık Green Card'da geliyorsanız o hak var. Çalışırsınız. Her yerde çalışabilirsiniz. Adamlar onu sorgulamıyorlar. Sizin artık her türlü her anlamda iş verebiliyorlar. Ama şeyi neden ayırdıklarını hala bilmiyorum. İşte bazı işlerde yani Amerikan vatandaşı mesela şurada Amerikan vatandaşı veyahut da Tüm vatandaşlar, yani tüm herkes. Bilmiyorum, belki de o özellik onların gizli işte Amerikan vatandaşlarına özel <laughs> olduğunu düşündükleri içindir, bilmiyorum. Bir de burada işte aynı şekilde. Bir de Amerika'da olmazsa olmaz sitelerden bir tanesi arkadaşlar Monster.com. Monster.com da buna mutlaka göz atın. Buradan da bir işte kendi özgeçmişinizle ilgili işlere ulaşabilirsiniz. Location işte gene aynı şekilde Houston deyip ben diyorum yani hep Houston diyorum ama ondan sonra işte şöyle hepsine tıklayayım bakayım neler gelecek karşıma. Ben işte burada Uber driver'dan truck driver'a yani kamyon şoförüne kadar mesela hepsini burada göstermiş arkadaşlar. Burada da agricultural jobs var. Yani ziraat, tarım, yemek, yani yemek üzerine, biyoteknoloji üzerine çalışmak istediğiniz noktada burada da bakın çok fazla ilanlar var. United States'e tıkladığınız zaman atıyorum Southwest'te, işte Texas'ta gene çalışacaksınız diyorum. Tıkladığım zaman burada bakın birçok şey işte ilan var. Hani hızlı hızlı geçiyorum. Bunlara da mutlaka göz atın arkadaşlar. Bunlar da olmazsa olmaz ana sitelerden. Bakın bu da aynı şekilde French demiş gerçi ama bu da büyük ihtimal Google Translate desteği vardır arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Evet, yararlı olması dileğiyle herkese iyi günler diliyorum. Tekrar hoşça kalın.